Numarası da şeydi değil mi? 7380 mi abi? Yandan mı?
7380 mi?
Kaçtı abi?
80 lira.
Mağaza sorumlusu.
Bir ışık kullanmamışsınız. Genelde kırmızı ışık veriyorlar. Bu ışık gayet iyi. Ürünlerimizin çoğu kapalı.
Evet.
İsteğimiz de o doğru. Dönerleri siz sarıyorsunuz, değil mi? Tamam. Dönerde et dönerinizin yağ oranı %25'ten fazla olmuyor. Tavuğun da %15'ten fazla olmuyor.
O şekilde.
Çok güzel. Her ikisinin de tuz oranı %2'den fazla olmuyor. Onlara dikkat edeceğiz. Onun dışında gramajları zaten siz ayarlıyorsunuz. Yani, evet.
Bir tane üç
El değiştirmiş galiba. Bir vergi levhamız.